İnsanların maske takmalarının en önemli nedeni maskenin virüsten koruduğuna inanmalarıdır. Fakat virüs havada bulunmaz, havada yüzmez, havada hoplayıp zıplayamaz. Sağlık çalışanı olarak günün birinde enfekte olursam virüsü büyük çoğunlukla ellerimle alacağım. Enfekte birisiyle tokalaştıktan sonra veya enfekte birisinin dokunduğu yerlerle temas ettikten sonra. Yani virüsü ben kendi elime bulaştıracağım, sonra yüzüme götüreceğim, gözlerime, burnuma ve ağzıma dokunmak suretiyle kendi kendimi enfekte edeceğim. Etrafınızda herkes maske takıyor, siz takmıyorsanız sanki yeterince korunmuyormuşsunuz gibi gelebilir. Ancak gerçekte hasta olan bir kişi yüzünüze karşı öksürmüyorsa, hapşırmıyorsa bu maske korumaz. Hastalık sıklıkla enfekte ellerin yüz bölgesiyle temas etmesiyle bulaşır. Maskenin takılması yüzü sürekli tahriş edeceğinden ellerin yüz ile temasını arttırıyor olabilir bile. Bu yüzden maske zararlı bile olabilir. Virüs vücuda mukozalardan girer. Göz, burun ve ağız gibi. Kişiden kişiye temas yoluyla yayılır. Ellerin su ve sabun ile sık sık yıkanması veya bulunabiliyor ise alkol bazlı el antiseptiklerinin kullanması bu yüzden çok önemli. Günlük hayatımızda, dolmuşta, otobüste, sokakta, iş yerlerinde, yemekhanelerde herkesin sık sık dokunduğu alanlara ve yüzeylere dokunduktan sonra el hijyeni sağlamalı. Bu şu an korunmada en iyi yöntemdir. Sık sık acaba şu anda ellerimle yüzüme mi dokunuyorum sorusunu kendine sor ve bu konuda kendinde bir farkındalık oluştur. Evde maske depolamak, sağlık çalışanları gibi olası veya doğrulanmış hastalarla uğraşan insanların maskeye ulaşmasını engelliyor. Bu nedenle sadece ihtiyacı olanlar ihtiyacı olan süre kadar maske takmalı. Unutmayalım ki insanların çoğunluğu bu hastalığı ağır geçirmeyecek. İnsanların çoğunluğunda bu hastalık grip veya nezle benzeri bulgularla geçirilecek. Yaşlı ve diyabet, hipertansiyon, koroner arter hastalığı gibi ek hastalığı olanların bu hastalığı daha ağır geçirme olasılığı var. Bu nedenle panik halde evde maske depolamak için uğraşmayın. El hijyeninin bu hastalıktan korunmada önemi maskeye göre çok çok daha yüksektir.